Bülbül ile Şahin masalında, doğadaki yaşam döngüsü ve hayatta kalma içgüdüsü anlatılıyor. Şahin, açlığını gidermek için bülbülü avlamak zorunda kalıyor. Bülbül ise canını kurtarmak için güzelliğini ve yeteneklerini sunarak Şahin'i ikna etmeye çalışıyor. Ancak Şahin, gerçek ihtiyaçlarının güzel sözlerle veya şarkılarla giderilemeyeceğini ifade ediyor. Masal, aynı zamanda doğanın sert gerçeklerini, hayatta kalma mücadelesini ve güzelliğin ya da yeteneklerin her zaman bir çözüm olmayabileceğini gösteriyor. Ayrıca yaşamın zorlu taraflarını kabullenmemiz gerektiğine dair bir ders veriyor. Haydi çocuklar, masalımızı okumaya başlayalım. Bülbül ve Şahin Masalı. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda, güzel sesiyle herkesi büyüleyen bir bülbül yaşarmış. Şarkıları ormanın her köşesine neşe saçarmış. Ancak bir gün, bütün gün boyunca yiyecek arayan aç bir şahin, bülbülü yakalamış. Bülbül, korkuyla Şahin'e yalvarmış: "Şahin kardeş, ne olur beni bırak. Ben küçücüğüm, seni doyuramam. Ama beni serbest bırakırsan, sana en güzel şarkılarımı söylerim. Şarkılarım ruhunu dinlendirir, seni mutlu eder." Şahin, güçlü pençeleriyle bülbülü kavrayıp gülümseyerek şöyle demiş: "Senin şarkıların kulağa hoş gelebilir ama benim açlığımı gideremez." Şahin, hayatta kalmak için yapması gerekeni yapmış ve bülbülü avlamış. Bu masal, doğadaki yaşam döngüsünü ve hayatta kalmanın bazen zor ama kaçınılmaz olduğunu anlatıyor.